Anne hadi ben çıkıyorum.
Oğlum kardeşini de götür.
Hayır anne götüremem ya.
O da sana özeniyor, senin gibi olmak istiyor. Geçsin senle o da.
Tamam hadi üstüne bir şey al. Bekliyorum burada.
Heh, hadi gel.
Abi ben hazırım. Anne gitmiş.
Oğlum bugün Reyhan'a açılacağım.
Açıl oğlum, arkandayım.
Reyhan sana bir şey soracağım. Beni arkadaşın olarak mı görüyorsun?
Aslında hayır, arkadaşım olarak görmüyorum.
Biliyordum biliyordum.
Arkadaşımdan da öte kardeşim gibisin.
Anne bana oyun bilgisayarı alabilir miyiz?
Hayır alamam.
Sen ne biçim annesin ya?
Ha öyle mi? O zaman git kendine yeni anne bul.
Sen şimdi görürsün.
Bu kim lan?
Bak kendime yeni anne buldum.
Hala oyun mu oynuyorsun sen? El alemin çocukları birinci oluyor, birinci.
Bak analar neler doğuruyor anne. Demek ki sende iş yok. <laughs>
Bundan sonra bizi kimse ayıramaz aşkım.
Evet aşkım, abim geliyor.
Ne? Senin abin mi vardı?
Evet, hem de 5 tane.
Bundan sonra 6 tane var. Dünya hayret bacımsın.
Geldi. Olta geldi.
Anacığım biz burada neyi bekliyoruz?
Arkadaşım gelecek. Sevmiyorum. Çok itici ama sakın yanında bir şey söylemeyin.
Tamam anacığım sen bana güven. Bunlara güvenme, benden sır çıkmaz.
Aha geliyor. Ay canım hoş geldin. Ay nasıl özlemişim seni. Ay canım nasıl özlemişim seni.
Ben de seni çok özlemiştim.
Anacığım sen de nasıl bir yalancısın ya? Kadının arkasından neler konuştun? <laughs>
Bize dost lazım, çakal her yerde var.
Doe het voor me, doe het laag. Het is niet moeilijk voor je.
Merhaba.
Merhaba.
Buradan sarışın, mavi gözlü, yakışıklı, fenomen bir çocuk geçti mi?
Yo, geçmedi.
Şimdi geçiyor, izleyin.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Oğlum bana bir bakın.
Ne oldu anne?
Baban yarın akşam dışarıya çıkacak. Onu takip edeceksiniz, bana haber vereceksiniz.
Tamam anne, o iş bizde.
Tamam aşkım, görüşürüz. Çocuklar çıktı, çabuk peşinden gidin.
Şimdi çıkıyoruz.
Allah Allah, bir şey mi oldu? Niye açmıyor bu çocuk?
Geldi. Olta geldi.
Heh, çaldı.
Alo efendim anne.
Alo oğlum, neredesiniz?
Vallahi kulübe geldik anne. Babam bizi kandırdı. Karılarla oynuyoruz şu an. Kapat şu telefonu.
Ne? Kulüpte misiniz?
Beni de alın.
Yenge hala gelmedi bu, bir arasana.
Aa, ben bir arayayım. Alo.
Efendim anne.
Oğlum bir taksiye binip eve gelmek bu kadar zor mu?
Anne taksici evin önüne getirtti. 3 lira bozuk yok dedi. Ben de 3 liralık daha sür dedim.
Şu an neredesin sen?
Şu an eve doğru yürüyorum. Keriz değiliz anne.
Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chicken and macaroni, chilling with my homies, chilling with my homies.
Onsuz nefes alamıyorum.
O kim lan?
Burnu. Camı kırayım da annem bana yenisini alsın.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba.
Alo. Efendim Ececiğim. Ay ne yapayım kız?
Hoş bulduk yenge.
Tamam anacığım.
Abdülhey gel buraya.
Harbi mi lan? İftira atma lan. Anacığım bana iftira atıyor.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz içeriklerle, kendi içeriklerimizle buralara kadar geldik.
Evet.
Primsiz, kavgasız. Hepinizi çok seviyoruz. Yola devam, durmak yok. KZYFC ailem, sizi çok seviyoruz.
Dost kaybetmekten de düşman kazanmaktan da zerre çekinmiyoruz. Gidiyoruz işte kiminin hoşuna, kiminin zoruna. Devam ki.
Ana! O kumandalı arabayı kim aldı lan sana bıcırık?
Annem aldı oğlum.
Abi benim olabilir mi?
Yürü git lan.
Ana uyumuş. Sen şimdi görürsün. Demek bana arabayı vermezsin. Demek bana arabayı vermezsin.
Ona kim kurdu lan bu arabayı? Sen şimdi görürsün sarı kafa. Anne bu sarı kafa uzaktan kumandalı arabamı kırmış.
İftira atma lan. Ben odaya bile girmedim. Anacığım bana iftira atıyor. Bana kumandalı araba alabilir misin?
He he alırım, sen hiç merak etme.
Yaşasın.
Oğlum size ne aldım?
Ne aldın anacığım?
Ne aldın anne?
Sana uzaktan kumandalı araba aldım.
Keşke kırmasaydım ya.
Sen ne kırdın lan?
Ben kırdım, ne olacak?
Ne olacak?
Video çekiyorum.
Aşkım 3'e kadar sayıyorum. Seni seviyorum diye bağır.
Ay saçmalama.
Bağıracaksın.
Ali herkes var burada. Ya.
Bağır bekliyorum.
Seni seviyorum. Rezil ettim beni.
Alo, adresi veriyorum. Ofis malzemelerini dediğim yere getirin.
Ne yapıyor lan bu?
Abdülhey gel buraya.
Efendim Memati abi.
Buradaki eşyaları sattım. Burası baronlar ofisi olacak. Seni de çaycı yaptım Abdülhey. Ananı çağır, temizlikçi lazım.
Tamam lan çağırıyorum. Anacım koş, abim evdeki bütün eşyaları satıp ofis yapacakmış. Beni de çaycı yaptı. Anacım koş kurtar beni.
Ne? Yine Kurtlar Vadisi mi izledin? Şimdi geliyorum ben. Ne yapıyorsun lan sen?
Şimdi buraları hemen temizle anacığım. Yeni eşyalarımız geliyor.
Neye ne eşyası lan? Şimdi seni babana söyleyeceğim. Yine Kurtlar Vadisi mi izledin sen?
Seni hiç alakadar etmez.
Anne AVM'ye gidip PlayStation alacaktık ya.
Aman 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 parmağım ağrıyor, omuzlarım ağrıyor, bacaklarım ağrıyor, sırtım ağrıyor.
Of ya yine bahane buldum.
Burada bekle, gitme bir yere.
Gedirəm.
Nereye? Nasıl bana ne?
Gəzirəm.
Nerede? Nasıl bana ne ya?
Edirəm.
Ne diyorsan? Bana ne?
Hazır mısın Güllerhan?
Hazırım Memati abi.
Yaz oğlum. 1. Arkadaş satmak yok. 2. İhanet yok. 3. Aynı manitaya bakmak yok.
Salaklar ya.
Abdülhey gel buraya çabuk.
Efendim Memati abi.
Sen oradan bize mi gülüyorsun?
Annemi çağırayım da sen şimdi görürsün.
Git istersen babanı çağır.
Anne abim yine Kurtlar Vadisi moduna girmiş. Gel de gör.
Ben şimdi ona soracağım. Bu tahtanın hali ne lan?
Kurtlar Vadisi kurallarını öğretiyorum.
Baban gelsin, ben sana kuralları öğreteceğim.
Gerizekalı.
Şimdiki aklın olsa yapar mısın?
Yapmam.
Sen bir yaparsın gibi geliyor bana.
Yapmam.
Şimdi yarın birisi bir şey söyler. Derler ki bak şuraya git.
Bu gene inanır.
Madem dünyaya dargındın, oldu kurban niye doğdun? Hayat yolunda yorgundun, oldu kurban niye doğdun? Söyle kuzum niye?
Kanka, kanka bir fotoğraf çeksene be. Hadi gözünü seveyim, kurban oldum. Hadi güzel çek ha. Güzel. Yandan çek kız, güzel çıktım. Şuradan al kız, cadde çıktım. Alttan çek kız, kilolu çıktım. Ver bakayım kız nasıl çıktım.
Arkadaşlar bugün vahşi ormandayız. Her an bir hayvan çıkabilir. Mithat çık. Mithat ne yapıyorsun aslanım? Ne yapayım abi? Doğru düzgün hayvan olsana, biz böyle mi kamuyu bilgilendireceğiz? Sen ol abi o zaman. Ben hayvan mıyım Mithat?
Telefonum çalıyor. Hemen açmayayım. Bir iki üç defa çalsın öyle açayım. Beni meşgul biri zannetsinler. Ha, kapı. Hemen açmayayım. Bir iki üç defa çalsın öyle açayım. Beni meşgul biri zannetsinler. Aynen. Ha, alarm çalıyor. Hemen kalkmayayım. Meşgul biri zannetsinler yani sonuç olarak.
İşe geç kaldın gerizekalı.
Doğru.
Demiş ya, önemli olan içinde hissettiğin yaş.
Sen peki kaç hissediyorsun?
85-90.
Neden?
Hayat yordu bizi.
Türk olduğunu Türk'üm demeden göster.
Allah'ım sen ona doğru yolu göster ya Rabbim. Amin. O yoksa o bu yolu bulamaz.
Adamlar kalabalık. Dikkat et. Unutma. Biz dikkat etmeyiz. Dikkat çekeriz.
Abi kimin ya?
Hayır.
Senin kahve yasaksın.
Ben sana başka bir şey vereyim içmek için. Su. Ha? Olur mu? Su iç.
Hayır.
Su.
Hayır.
Portakal suyu.
Hayır.